Abi sen nasıl bir kral mimarsın ya? Sen nasıl bir insansın ya? Allah'ını sevdim. Buraya ebeveyn banyosu. Sen bu pencereyi buraya nasıl koydun abi? Kurbanın olayım sana. Bu adamı tezlerde mezlerde eğitim vermesi lazım ha. ODTÜ'ye modtü'ye gönderin abi, sağa sola. Fakültelere gönderin. Bak açığını konuşayım size. Abi böyle bir şey yok ya. <laughs> Klozette oturuyorsun, panoramik deniz manzaralı. Duşunu alıyorsun, panoramik deniz manzarası. Böyle bir şey var mı abi? Ebeveyn banyosu. Bayağı da geniş ha. Hadi kaliteyi falan geçtim abi. Bak bayağı da geniş. Bayağı geniş kullanan havlu panı koyduğu yere bak. Ya bu kadar mı güzel bir ebeveyn banyosu dizayn edilir? Çap ama çapın da bir adı var ha. O şekilde dizayn etmişler. Ebeveyn banyosu. Muhteşem bir ebeveyn banyosundayız. Bunlar zaten bu şekilde mıknatıslı, yaklaşık 5,5-6 metreye yakın bir ebeveyn banyosu. Ya böyle burada ufkun farklı yerlere gidiyor. Düşünmek bile istemiyorum. Giyinme odasının olduğu bölüm sıralı sıralı bu şekilde raflarımız ışıklı, görmüş olduğu üzere ahşap ve üzeri lake olan gardırobumuz. Yatak odası burası. Bak abi. Buraya yatak odası. Bu arada bunu anlatırken buranın sosyal alanlarını konuşayım. Buranın içinde hamam, sauna, kapalı spor salonu, fitness, dışarıda 600 metrekarelik jacuzzi'li, şelaleli havuzunuz var. 2 adet golf sahanız var, futbol sahanız var, voleybol sahanız var, basketbol sahanız var. Çift katlı 3 adet aqua parkınız var. Kamelyaydı, barbeküydü, çocuk oyun alanlarıydı. Bunları kış bahçesiydi. Bunları saymıyorum arkadaşlar. Neti buranın 86 metrekare. Daha bir şey göstereyim mi? Aslında ben diğer çekimlerde bunların size, yani hepsini size anlattım. Fazla bir şey anlatmayacağım. Ben size buranın aurasını anlatacağım şimdi. Bak. Bak abi, burada bir pencere var. Aşağıdaki terasta olan yere açılıyor bu. Tabi terası ait değil. Sakın gözünüze kesmeyin buraya. Başkasına ait. Tapusunu almışlar yani. Şu gördüğünüz yerde ara yerde arkadaşlar kısa böyle Fransız balkon dediğimiz bir yer. Ama nasıl bir balkon? İçime gireydim. Biraz geri çık. Gir, çık, çık. Evet, Fransız balkon dediğimiz yer ama arkadaşlar bu normalde boylu boyuna. Biraz geri gider misin lütfen? Git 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 git, beni görme, git git git. Çarpınca dur. Ses. Ah, çarptın. Durdum. Bak ne güzel. Bak işte böyle. Bak burası koridor bak. Buradan bile, koridordan bile deniz manzarası olur mu ya? Dairenin koridorunda deniz manzarası var arkadaş. O kadar söylüyorum yani. Gel ebeveyn banyosuna gel. Gel, korkma gel. Bak. Burası zaten bayağı bir geniş. Bu bina başlı başına çap ama başlı başına mükemmel bir daire diyebilirim yani. Bu daire için konuşuyorum arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Burası da gayet geniş. Hilton lavabonun olduğu, bulaşık makinesinin olduğu, arkada klozetimizin olduğu gözükmüyor oradan. Girme boş yere. Gel. Gel. Çocuk odası.
Bak çocuk odasına. Bak çocuk odası. İstersen 3 tane yatağı sığdır. Arkonda full kum kuyunun panoramik deniz manzarası. Altına imzamı atarım. Kapanmaz. Kapanmaz ha. Bak kapanmaz. Kapanmaz. Nasıl o mimarın altına imzamı atıyorum, benim altıma da imza da atın yani. Öyle şey yapmayın yani. Burası da salon ve mutfaktan oluşan odamız. Bak abi odanın genişliğine. 86 diyorum ya. Abartısız 86 diyorum. Bak. Şu gördüğün mutfak tezgahı her şey dahil arkadaşlar. Bak. Bak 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 bak. Ankastresine kadar. Hatta buraya siz bilirsiniz buraya ne geliyor? Mikrodalga mı gelecek buraya? Mikrodalga. Mikrodalganın olduğu yer üçlü ankastremiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere siz aldıktan sonra garantisi başlayacak. Bunlar bile pirinç döküm. Burası pirinç döküm. Filtreli evyemiz. Kapakları görüyorsunuz. Hepsi ızgara şekilde böyle ahşap arkadaşlar bunlar. Üzeri 11 milim lake arkadaşlar. Lake boyadan bahsediyorum. Düzen bu şekilde. Şöyle kapıyı göstereyim size. Geçen kapıyı söyledim ya. Bunu kimse almak istemiyormuş. Ya kiloyu bir tahmin edin ya. Kilosu bilene %15 indirim yapacağım diyorum. İnanmıyor musunuz? Ben yaparım diyorsam yapardım bak. Bunun kilosunu bilin. Bak ağırlığını. Ben biliyorum hatta dün mü? Dün müşteri geldi buraya bakmaya geldi. Tam net kilosu söyledim. O senin için geçerli değil. Akrabanı arkadaşına söylersen senin için de geçerli değil. Gel balkona. Balkona gel. Panoramik deniz manzarasını gör. <laughs> Aman Allah'ım ya. Aman Allah'ım. Aşağıda göster gel. Gel gülüm. Aşağıda göster. Gör insanlar görsün bak. Göster şöyle panoramik maki ile beraber panoramik deniz manzarasını göster. Aşağıya da göster, havuzda göster. İnsanlar görsün, nerede yaşayacağını görsün. Hep bunları ben anlatırken sen çek. Bir şey söyleyeyim mi? Biz bu videoyu iptal edelim ha. Niye biliyor musun? Aşağı karga kondu. Karga gördün mü? Uğursuz geldiğini anlıyorum. Neyse boşver çek. Bak şimdi. Burası ne? Tüm tesisat çekilmiş burada. Bütün tesisat. Bu video güzel aslında. Videoyu baştan alalım yoksa devam edeyim aşkım. Sen nasıl? Video güzel mi? Güzel. 9 ya burada 10 metrekare var yani. Orada çekme payı da var biraz. 10 metrekare bir balkon. Burada huzur içinde yaşayabilirsin. Bak burada bunlar biz buna dökme diyoruz arkadaşlar. Bu dökme. Üstü boyalı. Yani burada her şey kaliteli. Bilginiz olsun yani. Burada da herhangi bir klima çıkışı falan yok. Burayı da cam balkonla kapatabilirsiniz. Kapatmayın siz. <laughs> Manzara açık kalsın. Bu daire için ve daha fazla bilgi için benimle iletişime geçebilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Yazlıksız. Siz yazlıksız kalacaksınız ya, ben biliyorum.